Umarız bütün mazlum coğrafyalardaki zulümler sona erer. Oradaki Müslüman kardeşlerimiz de özgürlüklerine kavuşurlar.
İnşallah. Tüm dualarımız onlarla.
Bunun için de bizim gençler olarak elimizden geleni yapmamız lazım, ifade ettiğiniz gibi.
İnşallah. Evet.
Evet, devam edelim arkadaşlarımızın sorularını almaya. Şuradaki arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz? Evet, siz buyurunuz.
Selamünaleyküm abi. Ben Kerem Aydoğan.
Aleykümselam.
Sana sorum şuydu. Real Madrid'deki zamanlarını mı daha fazla özlüyorsun yoksa Arsenal'deki zamanlarını mı? Teşekkür ederim.
İkisini de özlemiyorum aslında. <laughs> Ya güzel bir kariyerim oldu çok şükür. Allah'a hamdolsun güzel yerlere geldim. Rekorlar kırdım, güzel asistler yaptım, güzel zamanlar geçirdim. Ama geriye baktığımda özlüyor muyum? Hayır. O da neden? Baba oldum. İki tane evladım var. Onlarla zaman geçirmek benim için dünyanın en mutluluğu. Onlara ahlakı, sevgiyi, saygıyı öğretmek benim için en büyük bir mutluluk.
Ve Türkiye'de olmak.
O zaten <laughs> anlattım zaten. Benim hayalim her zaman İstanbul'da yaşamaktı. Aslında konuşmuştuk içeride. Şimdi en büyük hayallerimden birisi de inşallah, aslında daha sözleşme imzalanmadı. Normalde ben bu açıklamayı da yapmazdım. Futbol dışında da bir hayalim vardı. O da genç nesillerin elinden tutmak. İnşallah Allah nasip ederse de en kısa zamanda İstanbul'da bir Mesut Özil Spor Akademisi kuracağım. Dışarıdan futbolcuları getirip de çok büyük paralar harcayıp değil de kendi ülkemizde kendi insanlarımızı yetiştirmek, en güzel şekilde kendilerini hem ülkelerini hem kendilerini güzel şekilde temsil etmek. Onun için mücadele edeceğiz. İnşallah en kısa zamanda başlarız.
İnşallah hayırlı olsun. Umut ederiz ki sizin gibi hem başarılı hem de ahlaklı futbolcular yetişir o akademide ve ülkemize, vatanımıza, milletimize en güzel şekilde hizmet ederek dünyada ülkemiz adına önemli başarılar imza atarlar.
İnşallah. İnşallah.
Evet, devam edelim arkadaşlarımızın sorularını almaya. Şuradaki arkadaşımıza sözü verelim. Evet, buyurunuz.
Merhabalar. Öncelikle adım Yusuf Selman. Size sormak istediğim soru, teknik direktörlük yapmak istiyor musunuz? Eğer istiyorsanız hangi takımın başına geçmek istersiniz ve hangi taktikleri uygularsınız? Bir de bir tane daha sorum olacak. Gerçekten Cristiano Ronaldo anlatıldığı gibi hiç durmadan mı çalışıyordu yoksa nasıl diyeyim? Böyle hani bir süre sonra da yorulduğu zaman oluyor muydu? Teşekkürler.
Ya Ronaldo çok çalışkan birisiydi. Hala da öyle. 40 yaşında mı ne hala maşallah koşturup duruyor. <laughs> Çok çalışkan biri, bir de çok disiplinli, bir de özgüveni çok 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 yüksek. O yüzden bu başarıyı elde edebildi. Yani futbol camiasında gelmiş geçmiş en büyük futbolcu. Bütün rekorları kırdı. O bir soru neydi? Bak unuttum.
Teknik direktörlük.
Ha tamam. Ya şu an çok baskı var da teknik direktör ol, lisansını yap. Şu an düşünmüyorum ama hayır da demiyorum çünkü zaman gösterecek. Belki ileride yine futbolu özlerim. Bir hoca olarak belki bir takımın karşısına çıkabilirim. Ama dediğim gibi benim öncelikle akademi kurma hayalim vardı. İnşallah onu en kısa zamanda açacağım. Dediğim gibi yani şöyle düşünün, 85 milyonluk bir ülkede çok nadir futbolcu yetişiyor. İstanbul'da hemen hemen 20 milyon nüfus olması lazım. Belki de daha fazladır. Belçika, Hollanda gibi ülkelerde 8-10 milyonluk nüfusta o kadar yetenekler çıkıyor ki yazık oluyor bu ülkeye. O yüzden yani bir akademi kurup sistemi getirip elinden tutup gençlerin inşallah ilerideki dönemlerde tüm dünyaya bütün Türk futbolcuları yayılacaktır inşallah.
Belki de akademiden çıkarmış olduğunuz futbolculardan oluşan bir takım kurup o takımın başına teknik direktörlük yaparsınız.
O da olabilir. Güzel fikirmiş.
<laughs>
<laughs>
Evet, devam edelim arkadaşlarımızın sorularını almaya. Şuradaki arkadaşımıza bir mikrofon uzatabilir miyiz?
Merhaba, ismim Aras Çiftçi. Real Madrid'deyken en iyi anlaştığınız futbolcu kimdi?
Sağda Ronaldo. En çok asist ona yaptım. Sağ dışında da Sergio Ramos'landı.
Şuradaki hanımefendi arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz? Var mı yakınlarda mikrofon arkadaşlar? Hızlı bir şekilde. Evet, buyurunuz.
Öncelikle merhabalar. Adım Aksanur. Futbol kariyerinizde en çok zorlandığınız an neydi?
Ya bu küresel güce biraz karşılık verdiğimde biraz zorlandık. Kadro dışı kalmaya başladım, oynatmamaya başladılar.
Kenara attılar, yalnız antrenman yaptırdılar, sözleşmem var diye. Zor dönemler aslında böyle geçti. Hamdolsun aktif oynadığım dönemde tabii insan evladı iyi de oynayabilir, kötü de oynayabilir. O süreçler her zaman yaşanıyordu. Ama böyle zorluklar geçirdiğim dönem böyle Uygur Türklere sahip çıktığımda veyahut da Sayın Cumhurbaşkanımızın yanımızda durduğumda, o bildiğiniz gibi resim olayı vardı. Bunlar biraz zorluk çıkardı da ama biz boyun eğmedik hamdolsun. Öyle.
Evet, devam edelim arkadaşlarımızın sorularını almaya. Şuradaki hanımefendi arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz? Evet, buyurunuz.
Öncelikle merhaba. Biz buraya gelip bize zaman ayırıp sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederiz. Adım Elif Azra Yiğit. Sorum, unuttum bir dakika. <laughs> Bütün oynadığınız takımlarda neden 10 numara forma giyiyorsunuz? Bunun önemi nedir sizin için 10 numaranın?
Ya bir tane çocuk filmi vardı, bilmiyorum siz burada belki farklı bir isim kullanabilirsiniz. Tsubasa diye. 10 numara, evet, o 10 numarayı giyiyordu.
Tsubasa.
O da orta saha oyuncusuydu. Onu da beğeniyordum. Kendimi görüyordum onda. <laughs> Ondan sonra bir de en sevdiğim numaraydı. Çünkü benim pozisyonda oynayan futbolcular genelde 10 numarayı giyerler. Ben de hep takım değiştirdiğimde veyahut da oynadığım takımda 10 numarayı istiyordum.